Mer- merhaba arkadaşlar. Bugün karakterimi tanıtacağım. Hayvanlarımı ta- tanıtacağım ve iki kişiyle sadık dost takısı yapacağım. Şimdi karakterim böyle. Adım Kurami. Buradan bana benimle arkadaş olabilirsiniz. Benimle arkadaş olan kişilere şunları dağıtacağım. Ee, bu hayvanımı ve bu hayvanımı dağıtacağım. Ee, hayvanlarım bunlar. Hadi ge- şimdi gelin takas yapalım. Şurada bir kız var. Bunu sadık dost takas yapalım. Selam. İzin istemedi. Gel. Sadık dost takas edelim. Paylaşımcı ayıcık. Şuraya bir küçücük lütfen ne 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 istiyorsun? Vermem ben buna. Buna bunu veririm istersen. Buna neyi veririm? Takas etti zaten. Mu buna takas yapalım. Bu da izin verdi. Gel. Gayet kıslı panda. Güzel. Bunu verir misin bunu? Kabul ederim. Tamam, ben güzel sadık dost takas edemiyorum be. Belli. Sen ne takas edebilir miyiz? Heh. Geldi bir tane istek. Bir konuşmadan şunu koyalım. Hmm, kediye şunu veririm istersen. Gün on dokuz peti. İstersen veririm yani. Al bakalım. Al. Ben sana güzellik yapıyorum, sen kabul etmiyorsun. Bundan bende de var. Ne istiyorsun? Tamam. Bak. Ona şunu veririm. Nerede benim o? Bunu veririm. Kabul mü?
Ya ben neden böyleyim? Ben neden takas edemiyorum? Koş, partiye gidelim. Oradan yapalım. Ay herkes dolu dolu dolu. Ben kime gideceğim? Şunu deneyelim. Hı, şükür. Ops, parti bitti. Gel sen de takas edelim. Sen de takas edelim mi? Sen de. Yok. Arkadaşlar takas edecek birisini bulamadım. O zaman size hmm, görüş görüşürüz. Aa, durun bir saniye. Görüşürüz değil. Buna şunu veririm. Olur mu? Kabul. Dur, sana efsane verdim. Ben de sana efsane vereyim. Al. Minikatör. Bak. Bunu çok bul. Bu çok kişide yok. Onay dedim. Lili'ye. Tamam, onay. Kabul etmedi. Hadi o zaman herkese görüşürüz.